Şu herkesin sabırsızlıkla beklediği nohutlu mercimekli mantı. Dedim ya, sabahleyin erkenden geldiler, hamurlar yoğruldu, şerbetler hazırlandı. Ben hemen nohutlu mantının malzeme listesini saymak istiyorum.
Tamam.
Yörük mantısı. Yörük mantısı için malzemelerimiz üç kilo un, bir buçuk litre su, bir adet yumurta, tuz, mantı içi için yani iç harcı için haşlanmış mercimek ya da nohut. Ya mercimek ya nohut kullanabilirsiniz, varsa ikisini de kullanabilirsiniz.
Yani.
Bu tamamen yine sizin arzunuza kalmış. Karabiber, pul biber, tuz, sıvı yağ. Biz bu mantıları, hamurumuzu yoğurduk.
Evet, hazır.
Hamurumuz hazır. Ne yapıyoruz?
Dinlenmiş şekilde.
O zaman hem açalım hem de mantımızdan bahsedelim biraz.
Tamam ablacığım.
Bak şimdi bir, bir, bu ablaların çektiği nedir?
<laughs> Yine kaçıyorum.
Kardeş anlatıyor, abla. Hamur açılacak abla.
Aha.
Şey, ben hazırladım mı yapacak?
Abla gel bakalım. Ben hazırladım diyor, o yapacak. Bizde de Kübra hazırlıyor, hep ben açıyorum gerisini.
Ya.
Şimdi biz bu mantıyı açacağız. Bu mantıları mesela ne zaman yaparız?
Şimdi gözleme.
Özel günlerde, normal günde.
Normal günde yaparız. Canımız istediği zaman hemen yoğururuz sertçe.
Canımız ne zaman isterse yapıyoruz bu
Evet.
Yapıyoruz.
mantıyı.
Öyle
Peki. Yüksel, Yüksel diyor ki hızlanmamız lazım hanımlar.
Bu şu anda ikimiz de yapacak. İkisi de.
Mantıları haşlıyor muyuz? Kızartıyor muyuz?
kızartıyoruz fırında.
Fırında kızartıyoruz.
Bunu Sonra sıcak sıcak kaynar suyumuzu döküyoruz.
Et suyu.
<laughs> Et suyuyla. Ondan sonra onu tıkırtatıyoruz hemen ocakta. Yumuşadığı zaman alıyoruz.
Tabii bu mantılar açılıyor. Tek tek kapanıyor, tepsiye diziliyor. Fırında kızartılıyor.
Evet.
Sonrasında da ne yapıyoruz? Et suyuyla birleştirip çektiriyoruz.
Evet.
Benim de sana yapmamı istediğim bir şey var mı? Yardım edeyim mi? İç doldurup kapatayım o zaman.
<laughs> Olur.
Tamam.
Açalım.
Bakalım, bakalım, bakalım. E o zaman sen şimdi bu mantının hamurunu aç. Yüksel artık bana kızamaz.
E, bitti.
<laughs> Size kızar bu yemekler yetişmezse.
Bitti, bitti, bitti Esra.
Vallahi e, şöyle bunun altını da açalım. Ben de sana yardım edeyim mi? Ama ben elimi bir yıkayayım. Orada e, ürünlere çok elledik. Şöyle elimi bir çalkalayayım.
Tamam, mercimekten koyacağım.
Vallahi hanımlar mis gibi mantılar hazırlanıyor. Ben şalvarlarınıza bittim. Bu şalvarlara bayıldım.
Geldiğinde sana da giydireceğiz.
Geleceğim, geleceğim.
Çekime mutlaka bekliyoruz.
Buyurun gelin. Bekleriz.
Mutlaka geleceğim. Mutlaka. Nasıl kapatıyoruz? Bohça şeklinde.
Böyle, bohça şeklinde hemen uçlarını sıktırıyorum.
Tamam. Şimdi ben ee, Kübra'cığım sen mantıya yardım ederken biz ne yapalım?
Ben
Gözlemeye geçelim. Hemen gözlememizi alalım.
Bakın yetiştirmemiz lazım. Bunlar yetişmezse Yüksel bizi dille öldürür söyleyeyim.
Yetişti, yetişecek. Hemen yetişecek.
Ben de kadın dilimle döverim diyor. Ben asla kimseyi sana yedirmem, kimseyi dövdürmem. Ben kendim gireriz mutfağa, yaparız, hallederiz biz.
Tabii tabii.
Şimdi biz böyle birazcık bize yer açarsanız sevineceğim.
Tabii şimdi.
Biz burada gözleme yapacağız. Ben sana bu mikrofonu tutacağım şimdi.
Var mikrofonum artık.
Tamam, mikrofonum varmış artık, mikrofon tutmayacağım sana.
<laughs>
Şimdi güzel sacımız da ısınıyor.
Harmanlayıp.
Yine Bilecik yöresine ait nohutlu, mercimekli güzel bir mantımız var. Et suyuyla pişmiş. İçinde et yerine nohut ya da mercimek dolgusu. Siz isterseniz iki dolguyla da hazırlayabilirsiniz. Kemik suyuyla da çektirdik. Sonra bizim harika bir Banu ablamız ayva kebabı hazırladı bize. O güzel sulu sulu ayvalarıyla, etin birleştiği, soğanın sarımsağın lezzet kattığı ev salçasıyla harika bir ayva kebabı hazırladık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.